Dayı 5 lira veriyormuş. Veriyor mu?
10 lira olsun sana amca.
Dayı istiyor.
Dayı poşette veriyorum ha.
Her şey bir oldu.
Böyle 1 lira mı?
Abi öyle 1 lira değil ya.
1 lira dedin her parçayı.
1, 2, 2 lira ver. 3 lira da 2 lira. O tek değil, tek yani. Normal 5 lira da olsa 2 lira ver.
Kardeş 5 lira ya ben ne yapayım? Ya ben neydim? 3 lira daha ne diyeyim daha? Ne alırsan 1 lira, ne alırsan 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira.
Çikolata vereyim size, yiyin alın.
Zehirlenmeyelim.
Yok abi ben yedim bak.
<laughs> Bit pazarı hobim.
Hangi kanal? Harbi mi? Sabah bir tane videosunu izledim, hatta öyle geldi.
26 Eylül 2021. Tuzla Bit Pazarı'ndayız yine. Kapanışta bakalım neler var. Dayı da buradaymış be.
O beyaz ayakkabıyı ver hele onu. 1 lira her şey hadi.
هاك محمود انا ايش عملك؟
Mahmut. Kaç parça? Bereket versin.
احجرها انا ما منه.
1 lira, 1 lira, 1 lira. Al bunlar da 1 lira hadi.
<laughs>
خوش والله هاي صار ما تشتري.
Al. Al çikolata vereyim size, yiyin alın.
Zehirlenmeyelim.
Yok abi ben yedim bak.
<laughs> Dünya alışmış.
ايه
Vallahi ben yedim. 1 lira, 1 lira, 1 lira.
Böyle 1 lira mı?
Abi öyle 1 lira değil ya.
1 lira dedin her parçayı.
1, 2, 2 lira ver. 3 lira da 2 lira. O tek değil, tek yani. Normal 5 lira da olsa 2 lira ver. 1 lira, 1 lira, 1 lira. Onlar doldu torbayı iyice ya. Oraya bırak alırlar. 1 lira, 1 lira, 1 lira. Al, al çiçek de hediye edeyim size ha. Her şey bir oldu.
Akşam oldu, her şey bir oldu.
Evet, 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 evet.
Bir daha bakayım da.
Her araba saldıydım çalmışlar.
He?
Her araba.
Kime?
Her araba saldıydım çalmışlar ya.
Satın almış bunu.
Çalmışlar.
محمود المتقب ترى تروح ضيع ترى انسني ولا تنسي ترى.
Kim getirebilir ki arabasını abi? Ne zaman götürmüşler? Farkında varmadım şimdiye kadar.
3 lira alacağım toprağın.
Şeyde al o çek çek buranın arabasını da götür.
جو رجله صح.
يقدر وحده يقولوا ما ظنيت.
3 lira alacaksın ha. Bir şey daha aldım ya.
Biliyorum abi.
Bir parça daha aldım.
Şöyle 10. 10 lira daha vereceğim. Bu da.
يلا ورتمونا غدا.
1 lira 1 lira ne alırsa 1 lira.
ليبيا أنا 30.
1 lira abi 1 lira.
Eyvallah.
Ah, ay lira, ay, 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 abla 1 lira. Her şey 1 lira, her şey. Ben de 1 lira, ene 1 lira.
<laughs>
أنا مش خرطمها مزيقة الطولة هذه.
Bundan bende var gibi.
ها خبرك نسيتيها بالبيت.
1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. 1 lira.
على مزكتش تقول لهم.
Bak. Bu da 1 lira boyun şeyi. 1 lira, 1 lira, 1 lira.
Ne alırsan 1 lira, ne alırsan 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. Ne alırsan 1 lira, ne alırsan 1 lira, ne alırsan 1 lira.
Ulan bu parayı
Ne alırsan 1 lira, ne alırsan 1 lira.
Ne böyle bunlar?
Gel. 1 lira, sadece 1 lira. Düşünmeye gerek yok. 1 lira ne bir alırsa 1 lira. Ne alsan 1 lira. 1 lira ver bana. Baştan başa 1 lira, burası 1 lira. Biz çıldırdık abi, biz delirdik, gel. Biz manyadık, gelin vatandaş gelin. Baştan başa 1 lira gel. Dede. Baştan başa 1 lira gel.
Şu ne kadar abi? 50.
Ne var?
Kardeş 5 lira ya ben ne yapayım? Ya ben neydim 3 lira daha da ne diyeyim daha ne yapayım gel. Gel bayan gel sen de 3 lira gel.
Radyoyu devirsin 5'i.
Radyo. Sor. Bu ne kadar?
Buyur abi.
Bu ne kadar abi?
Abi 10 lira olsun sana.
Dayı 5 lira veriyormuş. Veriyor mu?
10 lira olsun sana amca.
Dayı istiyor.
Dayı poşet de veriyorum ha.
Valla 5 lira param var.
7,5 ver.
Ver gitsin ya.
7 ver. 6 ver. Kaç parça?
Almışlar galiba ya.
9 parça. Bir anons yapabilir miyim Burak?
Şarjörü neredeymiş?
Burak Bey de girişten bekleriz.
He.
Kurban oldum ben Burak.
Bunu şarj ediyorum, buna takıyorum.
He? Benim balık şeyde kanka oraya şemsiyenin olduğu yerde. Burayı yeni aldım.
O değil mi senin almış?
Denedim ama çalışmıyor. Kalsın bizim olsun.
Bu taraf kaç para? Bu kaç para?
5 lira abi 5 lira, 3 lira 5 lira abi 3 5. Abi küçükleri 3, büyükleri 5.
Ha, bir tane daha işte bunlar.
Küçükleri 3, büyükleri 5.
Bu küçük değil mi ya?
Küçükleri 3, büyükleri 5. 5 5 5 5 5 5 5 5. 3 lira gel. Gel 3 lira gel 3 lira gel 3 lira gel. Hanımlar, beyler bayanlar.
Abi.
Buyur abi.
Bu ne söylüyor?
Kesin iyi bir şey almıştırlar.
Bu ne kadar abi?
5 lira abi. 5 lira beyefendi. Bir de poşet veriyorum bak.
Niye aldın?
Buyurun efendim. Bak buyurun. Poşet de veriyorum bak. Hala düşünüyor ya. 5 lira ya. Bir de poşet veriyorum.
Şuna onun düğmeymiş.
Yanıyor yanıyor. Eve götürüyorum. Pile takıyorum. Şarja takıyorum. Yanıyor. Çiçek gibi açıyor. Çiçek gibi. Çiçek gibi. 3 lira hanımlar, beyler, bayanlar 3 lira. Şşt, şşt, yakışıklı bey. Gel 3 lira, gel 5 lira, gel.
Çantalar ne kadar abi? 15.
Kolay gelsin abi. YouTube'a video mu çekiyorsun abi? Hangi kanal?
Bit pazarı hobi.
Harbi mi? Sabah bir tane videosunu izledim, hatta öyle geldi. Aynen abi.
İzliyorsunuz mu?
İzliyoruz abi ya. Ben seviyorum ya.
İyi mi?
Ben geliyorum da malzemeden alıyorum.
İzleyin.
Az önce arabaya kaç tane götürdüm lan?
Allah.
3, 4, 10-15 parça malzeme götürdüm.
Ha, bu beslenme çantası.
Ben daha çok araba için elektronik parçalara bakıyorum abi.
He, ben karışık ne varsa. <laughs> Sağ olasın, teşekkürler. Onu olur mu hocam? Şu alacağım, şunu alalım. Bunu alalım.
Birader yoldan uçak geçiyordu, çarptı.
Şuradan alacağım mı abim? Buraya da siz mi bakıyorsunuz? Ha, 10 dedi abi de şunu vereceğim ama. Şuradan alıver ablaya, bozuk yok.
Kaç para bu?
15'miş çantalar.
Abi o 20.
Ha, o 20 mi? Aa, bana 15.
Laptop çantası 20.
Bir şey olur mu? İndirim.
Neyse abi ağzında 15 çıktı, 15 olur.
Heh. Bunu aldım ben buraya da.
Şey yok mu Mustafa?
Seninkine kaç dedi?
10 dedi abla. Hı, sayayım, fazla da olmasın, eksik.
10 lira çıktı.
Tamam abla. Hayırlı işler. Şunun ne cihazı biliyor musun ya?
100 liradan 30 lira almıyorum sana.
Bunu biliyordum ama neydi ya?
Ne işe yarıyor acaba? İlk defa gördün mü?
Şarj diye biliyorum bunu ama ne olduğunu ben de bilmiyorum.
He.
Allah.
Neyse abi. Kolay gelsin abi. Aldım ben çantayı. Ya şöyle bir gezelim yine. Scooter ne kadar abi? Mavi olan. 70. Değişikmiş be.
Al 4 parça 5. 4 parça 5. 4 parça 5 lira. 4 parça 5 lira. Sen benimkilerini koydun mu abi? Vardı ya onlardan.
Vur abi dibine.
Orada değil mi? Tamam, çok güzel.
Toplu isteyene toplu verin abi. Bekletmeyin abi.
İstanbul bilmem ne var ya.
Bir fiyat biçin toplu verin malları.
Onları da koy abi. Şurada malzemeler var onlar. Telefondan hariç hepsini koyabilirsin abi.
Toplu isteyene toplu verin abi malları.
Telefondan hariç hepsini koy abi. Çünkü onlar da gitmesinler var. Yap. Haydi 4 parça 5. 4 parça 5. Bereket versin. Eyvallah. 4 parça 5. Gidiyorum gel 4 parça 5. Ne alıyorsan 4 parça 5.
Ya 5 parça 5 yap uğraşma. Vur dibine vur.
Vuracağım vuracağım.
Vur abi. Alsın millet, vatandaş alsın.
Al 4 parça 5. Al 5 parça 5. 5 parça 5.
Ver gitsin millete.
5 parça 5 hadi 5 parça.
Ver.
5 parça 5 lira.
Alsınlar bitirsinler burayı.
Al 5 parça 5 lira.
O CD'leri 10 liradan verin millete.
Hacı. Hacı param var mı? Bana şu an 225 lira lazım. Boş mu? Hacı. Hacı kemanı kaça verdim biliyor musun? Keman aldım. 2 milyon, 2,5 milyon aldım. 200 milyon lira aldım. Hacı var ya, hacı uçtu uçtu.
BİT PAZARI HOBİM kanalımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer Tuzla Bit Pazarı'na akşam tam kapanış saatinde gittik. 1 TL'lik, 2 TL'lik, 3 TL'lik, 5 TL'lik gibi tezgahlar varsa bunları gezip size göstermeye çalıştım. Bakalım bu sefer Tuzla Bit Pazarı'ndan neler almışız. Biliyorsunuz şöyle 1, 2, 3, 4, 5 bir tane parçası eksik. Bunu böylece bu yumurtalığı 2 TL'ye aldık. Şöyle dizeyim ben size. Kırığımız çıkımız yok. 5 tanesini 2 TL'ye aldık yumurtalığın böylece. Güzel de bir porselen. Markası ama kaliteli, güzel. Çanta aldık arkadaşlar. Çocuk çantası. Tahminim bu çanta sıfır. Çünkü hiç kullanılmamış. 10 TL'ye aldık bunu. 3 tane göz var arkadaşlar. 1, 2, bir de şurada. Bakın şöyle. İçinde göstereyim. Şöyle görün siz de. Yani sıfır diyebiliriz buna. O yüzden aldım. Şöyle göstereyim içini falan. Görüyorsunuz tertemiz.
Bunu güzelce yıkadık, temizledik. Arkasını falan da göstereyim. Şöyle bakın. Kayışları. Her şey sağlam arkadaşlar. Bunu da 10 TL'ye almış olduk. Logitech marka M170 modeli bir tane mouse aldık arkadaşlar. Wireless'li. Bunu orada baktığımda biliyorsunuz bunu 1 TL'lik tezgahtan aldık. Bir tane tabağın altına duruyordu. Şöyle açtım ben orada da. İçinde pil yoktu tabi. Kafası da bulunuyordu. Çalışır mı, çalışmaz mı diye merak ettim. Bu da çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bunu da deneyeceğim ben size. Bunun piyasadaki değeri 75-80 liradan başlıyor. 180-190 liralara kadar çıkıyor arkadaşlar. Bunu 1 TL'ye aldık. Bunu da şöyle deneyeyim ben size isterseniz. Hemen daha önceden yapmış olduğumuz bir tablet vardı biliyorsunuz. Yine kırdı benim oğlum burayı. Gördüğünüz gibi. Bunun tamir videosu vardır videoların arasında. Şimdi bunu da bir deneyelim klavyemizi. Çalışıp çalışmadığını siz de görün. Hemen klavyemiz çalışıyor mu çalışmıyor mu size göstermek istiyorum. Şöyle bir aparat var biliyorsunuz. Şu şekilde takılıyor buna. Bu aparatı da hemen buraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın çeviriyorum sayfayı. YouTube'a basabiliriz. Nasıl göstereyim? Herhalde klavyeyi görüyorsunuzdur. Bakın şöyle çeviriyorum. Yavaş yavaş. Bakın aşağı doğru gideyim. İleri geri geri gidelim. Evet. 1 TL'lik tezgahlardan aldık bunu. Demek ki akşam gitseniz de 1 TL'lik tezgahları da dolaşsanız nasibinize varsa bir şey çıkıyor. Biz de bunu aldık bakın. Yani şu anda ne almış olduk? 10 TL'ye bu çantayı aldık arkadaşlar. 1 TL'ye mouse'umuzu aldık. 4, 5 tane yumurta tabağımızı da 2 liraya almış olduk. Yani toplamda 2 lira, 3 lira, 10 lira da çantaya verdik. 13 TL'ye bunların hepsini almış olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Audio Jungle.